İlk oyundan çıkarıldığı günden itibaren Rafa Silva'daki travma artarak devam etmiştir. Büyük ihtimalle. Şimdi büyük ihtimalle falan dememi yalandan söylüyorum. Bunları hani vermek istediğim mesajı tam anlatmak için daha net söyleyeyim. Rafa Silva benim gibi oyuncu çıkaracak hocanın iyi niyetinden şüphe ederim havasında. Dolayısıyla hocaya karşı çok şeyli, mesafeli. Hoca da bu mesajı alıyor. Ona öyle demezler, peynir ekmek yemezler deyip o da tam tersinden yürüyor. Yani bu bakış açısı Beşiktaş'ı bir noktaya getirmez. Beşiktaş'ın en kaliteli oyuncusundan faydalanmamış olur Sergen Yalçın ve sonunda fatura kendisine kesilir. Ama hani Rafa Silva ben kalmak istemiyorum dedi diye ben kesinlikle Sergen Yalçın'dan vazgeçileceğini falan da düşünmüyorum. Serdal Adalı öyle bir başkan değil. Sergen Yalçın'da devam ederler. Beşiktaş'ın galiba önümüzdeki 11 maçının 10 tanesi de İstanbul'da. Yani uçağa binmeden geçecek bir dönemden bahsediyoruz yani.
Öyle. Ama önünde Samsun maçı var mesela. Hani mesela kolay maç.
Abi yine de içeride yani deplasmandaki Samsun'dan daha iyidir içerideki Samsun maçı mesela. Yani Beşiktaş aslında bir gaza bassa kendisini toparlayabilir. Toparlayamazsa zaten Şanapol'den aşağı yuvarlanır. Yani Sergen Yalçın Rafa Silva'ya bağlı olarak değil. Aldığı kötü sonuçlar yüzünden ayrılır. 1.4